Bütün iksirler tamam. Bunu da getirdim. Cadı kazanı da hazır. O zaman sihir yapım başlasın. Öncelikle bir adet hoparlör, apörler, lapörlör. Biraz da elektrik süpürgesi makinesi tozu. <laughs> Ve en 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 önemlisi müzik nota suyu. <laughs> İşte hazır. Peki bunu neden yaptım? Sorsana örümcek, niye yaptım? Neden yaptınız efendimiz? Duyduğuma göre elektrikli süpürgesi ve aspiratör sesi uyku getiriyormuş. Böylece bu hoparlör, ölülür, neyse işte bu. Herkesin duyacağı şekilde bu sesi çıkartacak. Böylelikle bütün dünya uyuyacak ve bana kalacak. <laughs> Uyuyun. Uyuyun.
Dondurma arabasının yeri burası. Otobüs de buraya.
İtfaiye arabası da buraya işte oldu.
<laughs> Uyu, uyu. <laughs> Bu da tamamdır.
Ne güzel. Bebekler uyuyor. Demek ki burada her şey yolunda. <laughs> Aa, çocuklar? Pepe, Şila. Onlar da uyuyor. Oyun oynarken uyuyakaldılar herhalde. Üstlerini örtsem iyi olacak. Böyle daha iyi. Çocuklar ne kadar uslu bugün. Dünyada pek sessiz. Demek ki her şey yolunda.
Bir de ormanı kontrol edelim bakalım. Zürafa. Zürafa? Ah, zürafa uyuyor. Bu işte bir gariplik var. Kunduz, tilki. Bunlar da uyuyor. Aa, bu da ne?
Tatlı şey. Aa, bu şapkam niye sallandı ki durup dururken? Bahçeye birisi mi girdi? Ama bahçede hayvanlarım var. Onlar doyururdu beni. Gidip en iyisi bir bakayım. Aa, Peri Ayşe'nin burada ne işi var? Şşt, uyanın bakayım. Peri Ayşe! Bu da ne? Kesin bu şey büyülü. Duyuyor musunuz? Kesin. Ben bunu çözeceğim şimdi. Ah, bu büyüyü biliyorum. Uyumayan bebekleri uyutmak için yapıyordum. Bu büyüyü bozmanın tek yolu bunu yok etmek. O zaman bunu patlatacağım. Şimdi patla! İşte patlayıcı burada. Buraya zarar vermemesi için bu kazanı kullanacağım. 3, 2, 1. İşe yaradı. Gidelim Peri Ayşe'ye bakalım.
Sonra işte Kunduzcuğum dedi ki, o dedi nasıl olacak dedi. <laughs> Komik değil mi? Hey uyansana.
Evet evet, çok komik. <laughs>
<laughs>
Aa, ne oldu bana? Neredeyim ben? Aa, neler oldu? Aa.
Uyanmışsınız.
Aa, Cadı Sevcan. Ne oldu? Ne işin var
Bir büyü olmuş. Bebek uyutma büyüsü. Ama sen de uyumuşsun. <laughs>
Sen ne diyorsun? Demek bugün o yüzden dünya bu kadar sessizdi. Bebekler, çocuklar, hatta hayvanlar. Ben bile uyuyakaldım. Kim yaptı acaba bu büyüyü?
Bilmiyorum ki. Kürem olsaydı görürdüm.